Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kibar çatı pıtı bir model hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve kaçırmamış olursunuz. Ayrıca arkadaşlar lütfen videolarımı be beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve bana yorum yazmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve yorum olursa YouTube kanalıma yüklediğim videolarım daha çok kişiye gösteriyor. O yüzden kanalımın büyümesi ve emeğimin destek görmesi için lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim ve hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar bakın ben şu şekilde zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de polyester iple yapacağım için ipimi bu şekilde koydum. İğnemi ipin sol tarafına koyuyorum. Sonra o ipi böyle soldan sağ tarafından sola doğru atıyorum arkadaşlar. Sonra da çift düğüm atıyorum. Bakın bu ip böyle bu tarafta kaldı. Şimdi bunun üzerine bir pırpır pır yaptım arkadaşlar. İyice kameramı sabitleyeyim. Sonra bakın şöyle üstünden de tutarak ve sonra iki parmağımın arasında sıkıştırarak ikinci pırpırımı yaptım. Ve şimdi de üçüncü pırpırımı yapıyorum. Şimdi de buradaki fazla olan ipimi alabilirim arkadaşlar. Polyesterle çalıştığımız zaman düğümlerimizin hiç açılma yapmaması için hem çift düğüm atıyoruz başlarken hem de bu şekilde ipimizi altta yürüterek açılma ihtimalini tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz. Şimdi bir sonraki zürafaya atlıyorum. Zürafanın üstünde zürafa yürütürken çift düğüm atın arkadaşlar o zaman çok daha muntazam oluyor. Soldan sararak da yapabilirsiniz. Sağdan sararak da yapabilirsiniz. Şimdi bakın buraya geldim. Bir sonrakine atladığımda bunu biraz daha büyük yaptım. Çünkü bunu yuva olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ve şimdi bu ipimi bakın şuradaki ile hemen böyle sabitliyorum. Ve buraya şöyle bir yuva oluşturuyorum. Burayı yuva olarak kullanacağım. Tekrar ipimi aşağıya indiriyorum. Tekrar ikinci pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar üçüncü pırpırımı düğümlerimi sıklaştırmadan önce de pırpırlarımın boyunu ayarlıyorum arkadaşlar şimdi ilerleyelim birlikte bakın çift düğüm atıyorum arkadaşlar o zaman oyamız ütülenmiş gibi oluyor bu şekilde zürafanın üstüne zürafalarımı yapıyorum şimdi Arkadaşlar bu sıralı bir model olacak sıralı denebilir Çünkü altın ip kesmeden yürüteceğiz bakın 1 2 3 4 5 5 tane zürafa yaptıktan sonra altıncıya geldim ve tekrar altıncıyı yuva olarak kullanıyorum tekrar buraya bakın bir 2 ve 3 pırpırlarım dönüyor diyen arkadaşlarımız için özellikle söylüyorum arkadaşlar pırpırlarınızı yaparken şu iki parmağınızın arasında böyle tutun sıkıca ondan sonra düğümlerinizi yapın o iki parmağınızın arasında dümdüz bir şekilde tuttuğunuz zaman ütülenmiş görevi olur ve hiç açılma yapmaz Şimdi arkadaşlar bakın üçüncüye geldim 1 2 3 atlama yaptık ve dördüncü tekrar yuva olarak kullanıyorum ve tekrar bu üstte ipimi getirdim şimdi bakın şurada bir tane yuva yapmıştım ama burada üzerine direkt üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar 1 2 ve 3 şimdi de buradan tekrar ipimi indirdiğim zaman bakın burada da bir tane pırpır görünümü oluştu ikinci pırpırımı yapıyorum ve üçüncü pırpırımı yapıyorum bir tane böyle yuva bir tane böyle üçlü pırpır pır olacak şekilde bir bundan bir bundan bir bundan bir bundan olarak sıramı ilerleteceğim arkadaşlar şimdi ben modelimin bu yeşil su yeşiliyle olan kısmını tamamlayayım aynı işlemleri tekrar edeceğim videomuz uzamasın hemen onu bitirip geliyorum ve sonra da birlikte diğer renklerimize çiçeğin yapımına başlayalım Evet hanımlar bakın şu şekilde örnek göstermek için bu kadar yaptım. Şimdi de birlikte bakın şu tekli yaptığımız yerlere çiçeklerimizi konduracağız. Hemen şu ipimle başlayayım arkadaşlar. Şöyle kameramı da iyice sabitleyeyim. Evet. Şimdi sizinle birlikte hemen başlayacağız. arkadaşlar bakın ipimi gene şu şekilde yana koydum. iğnemi buraya sonra ipimi bu taraftan üstüne atıyorum. Sonra da çift düğüm atıyorum. Bakın ipim böyle sağ tarafa bakacak şekilde uzun bir şekilde kaldı. Bunun üzerine yapacağım arkadaşlar hiçbir şekilde açılma ihtimali de kalmamış olacak. Bugün özellikle polyester ip seçtim. Bunları gösterebilmek için. Suni ipek kullanıyorsanız bunları yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt çift düğüm atıp soldan da yani üstüne oyayı yürütmeden direkt kesebilirsiniz. Onların düğümleri açılma yapmıyor. Ama polyesterler bildiğiniz gibi ne kadar sıksanız da en azından belli bir yıl sonra açılma yapabilir. O yüzden ömürlük olması için bu teknikleri kullanın. Şimdi arkadaşlar bakın bunun üzerine oyamı yapmaya başlıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın 3 tane yaptım burada kesebilirim artık. Açılma ihtimali kalmadı. Bütün oyayı onun üstünde yürütmenize gerek yok. Sadece birkaç tane yapın ve işinizi garantiye alın. Şimdi devam ediyorum. Dördüncü pırpırımı yaptım. Yuvanın içinde şu şekilde bakın. Sola doğru itin ve kendinize yer açın arkadaşlar. Tekrar aynı noktanın içine batıyorum. İpimi istediğim miktarda tutuyorum. Bakın. Şöyle de ayarlayalım. Beşinci pırpırımı da yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın beşincinin hemen şöyle tepesine çıkıyorum. Ve ortadakine ipimi şöyle tutarak atlatıyorum. Sonra tekrar baştakine geliyorum ve tekrar aynı miktarda ipi tutarak atlatıyorum arkadaşlar. Şimdi de hemen bunun içine bakın şöyle ipimi getirdim. Şimdi arkadaşlar bunun içine ilk başta birkaç tane sık iğne yapacağım. Sık iğnelerinizi bu şekilde üst üste gelmemesi için onun da püf noktasını söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ilk önce düğümü şöyle yan tarafta yürütüyorum bakın. Sonra bu tarafa alıyorum. Düğümü yaparken bu tarafa çektiriyorum yani. Şimdi arkadaşlar bakın yaptık sık iğnelerimizi ve tepe kısmına geldik. Şimdi tepede şöyle tutuyorum ve buraya pırpırlarımı yapıyorum. İstediğim miktarda tutuyorum elimde. Tekrar pırpırımı yapıyorum. tekrar yanına sık iğne devam ediyorum. Hemen yanına da aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde kanalıma yüklediğim her gün yeni olan modeller ve onların fiyat bilgisinden de anında haberdar olabilirsiniz. Bu kanala her gün sizler için yeni bir model yüklüyorum. Emeğime destek olmak için de lütfen beğen ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bana isterseniz Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından da istek yaptığınız bir model varsa yani görmek istediğiniz, yapılışını merak ettiğiniz bir model varsa fotoğrafını atabilirsiniz, ayrıntılı bir şekilde videolaştırıp, anlatarak, göstererek öğretmeye çalışırım arkadaşlar, elimden geldiğince. Ben de bildiğim kadarıyla öğretmeye çalışırım. Bakın arkadaşlar ilk başta modelimiz bu şekilde oluştu. Şimdi hemen bunu buradan kesiyorum. Çift düğüm attığım için. Şimdi arkadaşlar diğer yuvanın içine de Böyle soğan kabuğu rengi, rengini kullanarak aynı modelden yapacağım. Onu kamera arkasında tamamlayayım geleyim. Fiyat bilgisini ve bitmiş halini göstereyim. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modelin malzemeleri karşıdan olmak üzere 40-45 liraya yapabilirsiniz basit çıtı pıtı yapılışı da çok zevkli bir model arkadaşlar Tabii ki istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz arkadaşlar benim nacizane görüşüm bu şekilde çok sipariş aldığım çok tatlı güzel bir model Ben de bu modeli çok seviyorum Eğer sizde Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek verin kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın Allah'a emanet olun hoşça kalın